Kaba kurnaz keçi.
Harika.
Vay canına, gerçekten iyi bir sanatçısın.
Teşekkür ederim. Yapman gereken fırçayı çizgilerin arasında tutmak ve sadece doğru renkleri... Aa, mor güneş mi?
Güzel değil mi?
Oh, evet ama güneş aslında sarıdır.
Aa, güzel olacağını düşünmüştüm.
Mor zaten güzeldir. Aa, ne yapıyorsun Emma?
Çiftliği süslüyorum Sofie.
Aa, ama çiftlikler çok süslü olmaz ki. Çiftlik renklerine sadık kalmaya çalışalım, olur mu? İşte güzel bir kahverengi. Çamurun gölgesi için muhteşem.
Aa, kahverengi. Ay, yani teşekkür ederim. <laughs>
Tamam.
Bu harika Jack. Mavi bir koyun.
Mavi koyun mu?
Evet. Çok komik değil mi?
Senin dinozorun kadar komik değil.
Dinozor mu? Dinozorun olmaması gerekiyordu ama.
Dinozorsuz çiftlik mi olurmuş?
Aa, çiftlikte mi?
Parlayan bir dinozor harika olurdu.
Çiftlikte parlayan dinozor olmaz ama. Benim istediğim gibi yapsak olur mu? Yani olması gerektiği gibi.
Ah, sanırım üzerimdeki boyaları temizlemeliyim.
Evet, ben de.
Ha.
Ah.
Biz seninle boyayabiliriz Sofie.
Evet.
Artık istediğimi sanmıyorum.
Yeni bir maceraya gitmeye ne dersin?
Gerçek bir çiftliğe. Muhteşem olacak. Evet, hadi gidelim.
Harika fikir.
2, 3, 4.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o.
Hadi siz de katılın.
Çiftliği seviyorum.
Neler oluyor? Bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Bernie. Merhaba Bernie.
Oyunlar için mi geldiniz?
Oyunlar mı?
Harika keçi oyunları. Harika altın keçi oyunlarının şampiyonu olabilirsiniz.
Oo, şu harika altın keçi oyunları. Her neyse şampiyon olmak istiyorum.
Ben de.
Oynayabilir miyiz?
Bunu Biff'e sormanız gerek. Oyunlardan o sorumlu.
Üzgünüm. Benim kurallarımla oynamazsan bir daha oynayamazsın. Bir dahaki sefere artık. Hayır. <laughs>
Merhaba.
Ben Biff. Bunlar da Crash ve Bash. Oynamak mı istiyorsunuz?
Kesinlikle.
Sizin için de uygunsa Bay Biff.
Oh, olur tabii ki. Değil mi çocuklar? Evet. <laughs>
Bunlara hiç güvenmiyorum.
Merak etme. Bu yarışı kazanacağız.
O halde kazanın da görelim bakalım. İşte başlangıç çizgisi, şurada da bitiş çizgisi var. Ardından harika altın keçi şampiyonu olacaksınız. Oldukça basit aslında. Keçi oyunları başlasın. <laughs> Yerlerinize. Hazır. Başla.
Çok zor değilmiş.
Vay canına.
Biz şampiyon olacağız.
Hop evet.
Durun, durun, durun. Hey, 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 nasıl da unutkanım.
Aa,
Küçük bir kuralımız var. Yarışta tek gözünüz kapalı koşmalısınız.
Aa, tamam.
Tamam.
Ah.
Oh, oh! Şaşkın ben. Bir kural daha var. Sol ayak yukarıda olacak.
Tamam.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Olamaz.
gelmiyor.
Durun, durun. Bir kural daha var. Aslında iki kural. Arkanıza dönüp zıplarken nefesinizi tutacaksınız.
Ama olamaz.
Olamaz.
Olamaz ama.
Hey! Harika altın keçi şampiyonu olmak istemiyor musunuz?
Şey evet.
Sanırım.
<laughs> Oh, en güzel yanını unuttum.
Oo!
Aa, affedersiniz. Karpuzlardan bahsetmiş miydim? Karpuzlar da vardı. Ha, sanırım hiç şampiyonumuz olmayacak. Çok yazık. Keçi oyunlarına katıldığınız için teşekkür ederiz. Yakında görüşürüz. Görüşmesek de olur.
Aa,
Hiç adil değildi.
Biliyorum ama yoruldum. Hadi şurada biraz dinlenelim ha?
Sanırım tek kazanamayan biz değiliz.
Ah. Biliyor musunuz? Aslında biz kendi kafasına göre kurallar koymasaydı kazanabilirdik. Koby haklı. Bu hiç adil değil.
Çok kabalar ve kesinlikle kurnazlar.
Evet, öyleler. Evet.
Biff'in oyununda olmak zorunda değiliz. Kendi oyunumuzu kurabiliriz.
Ama yetkili o. Ya bize kızarsa? Burada kalmamız daha iyi olur bence.
Biff de bunu istiyor zaten. Böylece durmamızı. Kim gelip biraz eğlenmek ister?
Biz!
Şu kurnazlara artık onlarla oynamak zorunda olmadığımızı gösterelim. Hadi gidelim arkadaşlar.
Artık bir dahaki sefere. <laughs> Sanırım herkes, yani hepiniz kaybettiniz. Şimdi burada kuralları kim koyarmış görelim. <laughs>
Evet, çok eğlenceli.
Wow, o da ne?
Ebe.
Yapamazlar. Her ne yapıyorlarsa sadece ben ne yapacaklarını söyleyebilirim. Hemen gidip orada neler olduğunu öğrenin.
Ebe. Ebe.
Crash ve Beş geliyor.
Ben de oynamak istiyorum.
Tabii ki, hadi gel. Hadi.
<laughs> Çok eğlenceli.
Hey hey hey, sen.
Evet.
Beni yakalayamazsın.
Yapabilirsin.
Crash, 5. Hemen bana rapor verin.
Evet, hadi arkadaşlar.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Oynuyoruz, ne oldu?
Sizin için kurallarım var, o yüzden.
Kendi kurallarımız var Biff. 1. Herkes oynayabilir. 2. Herkes adil oynar. 3. Herkes eğlenebilir ve kimse kurnazlık yapmaz. <laughs> Oynamak ister misin? Tamam, sen bilirsin. Güle güle. Çocuklar, ben geldim.
Çok eğlenceli.
Evet.
Acaba kuralları tekrar söyleyebilir misin?
Herkes oynayabilir, herkes eğlenebilir ve kabalık yok.
Sanırım yapabilir mi? Eğer sorun olmazsa denemek istiyorum.
Elbette herkes oynayabilir eğer kibar olurlarsa.
Geliyorum.
Sanırım kabalar bile kibar olmayı öğrenebiliyorlar.
Ve nasıl eğlenecekleri ve bir şey daha var.
Ne?
Ebesin. <laughs>
<laughs> Seni yakalayacağım.
Hey Koby, çiftliğin üzerinde uzay gemisi mi var?
Evet.
Harika. Ve Emma, güzel süslemeler. Eminim çiftliktekiler bayılacak. Aa, Eddie. Sanırım dinozorun kendini yalnız hissediyor. Belki bir tane daha çizmelisin.
Tamam ama senin bildiğin gibi yapmamız daha iyi olmaz mı?
Böyle çok daha iyi. Baksanıza herkes çok eğleniyor.
Evet.